Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut you out.
Ben öyle herkese röportaj vermiyorum. Parasını verdiniz mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onayımı sonunda aldım. Biraz gecikmeli bir video oldu, farkındayım çünkü Kıbrıs'a döndüm. İstanbul'daki süreç biraz uzadı. Pasaportumu falan bekledim. Bu sırada biraz açıkçası gezdim ve sonunda Kıbrıs'a döndüm. Yine odamdan sizlere sesleniyorum. Bugün ne hakkında konuşacağım? Vize görüşmem hakkında konuşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Toplamda ben bu vize görüşmesini 4'e ayırdım. 4 parça halinde anlatacağım. Yapabilirsem bunları part part böleceğim. Orada tıklaya tıklaya izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak süreçten bahsetmek istiyorum. Vize randevum nasıl alındığı vesaire vesaire bunlardan bahsedeceğim. Çünkü hala vize randevusu alınmamış çok insan var diye gördüm. Şimdi öncelikle ben artık rahatça söyleyebilirim. Oxford House Travel'la, Work and Travel şirketiyle çalıştım. Çok memnun kaldım. Süreci çok iyi idare ettiler. İşimi çok, yani direkt istediğim işi seçtim. Vize randevumu gayet hızlı bir şekilde aldılar. Açıldığı gün aldılar. İlk başta Mart ayını aldılar. Daha sonrasında beni çok güzel bir şekilde takip ettiler, yönlendirdiler. Vize öncesinde oryantasyon da yaptılar. Şu anki videodan hemen önce intro kısmında zaten oryantasyondan ufak bir parça koydum. Bu şekilde gayet güzel bir süreç işledi açıkçası ve gönül rahatlığıyla önerebilirim. Bunu söyleyebilirim. Şimdi ilk olarak süreçten bahsedeyim. Ben Ekim ayının sonunda Work and Travel programına katılmaya karar vermiştim ve kaydolmuştum. Sonrasında şirketleri araştırdıktan sonra Oxford House'a karar kıldım. Hem fiyat olarak uygundu hem danışmanımla aramdaki iletişim çok güçlüydü. Hani çok yardımcı oldu sağ olsun Batuhan. Ondan sonra ilk kaydoldum. Ondan sonra işimi seçtim. Zaten ben Wisconsin Dells'e gitmek istiyordum. Bu yüzden danışmanıma bunu ilettim ve bana direkt olarak Wisconsin Dells'teki işleri attı. Güzel bir iş bulduktan sonra da Kalay Resort'ta, zaten kanalımda işveren mülakatım da var. Şuradan bir yerden kart olarak koyarım. Gider izlerseniz. İşimi seçtim. Sonrasında arkadaşlar gerekli belgeleri vesaire imzaladıktan sonra vize tarihinin açılması için bekleme sürecine girdik. Yanlış hatırlamıyorsam ocağın son haftası veya ikinci haftası, tam hatırlamıyorum. Vize başvuruları açıldı. Vizenin başvurularının açıldığı günde benim vize randevum alındı. Benimle birlikte diğer arkadaşlarım da alındı. Biz bir ekip olarak gidiyoruz zaten, yazın gelecek videolarda görürsünüz bol bol. Vize randevum alındı. Vize randevum 12 Mart'a alınmıştı. Salı gününe denk geliyordu. Pazartesi günü ben gittim. Salı günü girdim, aldım, döndüm. Şimdi vize sürecinde evrak olarak daha önce size bahsetmiştim. Bazı evraklar istiyorlar.
Evrak hazırlamakla ilgili bir videoda çekmiştim. Şunu söyleyebilirim ki hiçbir evrağa, yani ekstra bir evrağa gerek yok. DS formunuz, ondan sonra pasaportunuz, şirketin size söylediği evraklar gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. Evrak kısmı bu şekilde. Ben hazırlamıştım. Kullanmama gerek kalmadı. Şimdi görüşmem nasıl geçti bunu anlatayım. Üzerinden vakit geçtiği için sorular vesaire bunları hatırlamıyorum ama şunu söyleyebilirim, aşağı yukarı herkese Telegram gruplarında bahsedildiği gibi aynı sorular soruluyor. Yani o konuda bir endişeniz olmasın. En önemli şey arkadaşlar vize görüşmesinde rahatlık. Bak kesinlikle rahat bir şekilde girin çünkü yani almamak için bir sebebiniz yok. Oradaki insanlar size vize reddi vermek için değil, tam tersine vize onayı vermek için bulunuyorlar. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim diye hatırlıyorum. Yani girin, ondan sonra oradaki süreç 3 aşamalı bir süreç var işte, parmak izleri vesaire. Bunları verdikten sonra vize görüşmenizi yapın. Gayet rahat olun. Kendinizden emin olun. Ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi vesaire bunları kafanıza oturtun. Yani size sorduklarında örnek veriyorum nereye gideceksin diye saçma sapan cevaplar vermeyin. İngilizceniz zayıfsa lütfen çalışın. En dikkat ettikleri şey İngilizce, kesinlikle bunu söyleyebilirim. Yani İngilizceniz iyi mi? Çünkü sonuç olarak bu bir kültürel değişim programı arkadaşlar. Kültürel değişim programı olduğu için yani orada siz ne kadar sosyal etkinliklere katılırsınız, ne kadar insanlarla görüşürsünüz, ne kadar arkadaşlıklar edinirsiniz, bunlara bakıyorlar. Yani benim gözlemlediğim buydu. Yani gayet rahat bir süreçti vize görüşmesi. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bu süreç içerisinde en stressiz olandı. Gittiğimde bunu fark ettim. Hani gidene kadar doğal olarak arkadaşlar tabii ki de heyecan oluyor yani. Onay mı alacağım, red mi alacağım? Yazınız buna bağlı. 3 ay, 4 ay orada kalacaksınız sonuç olarak ve tamamen onay veya redinize bağlı. Ama eğer ki rahat olursanız gördüğünüz gibi vize onayınızı rahatlıkla alırsınız. Benim profilim, ben 3. sınıfım. Bir sene kaybım var. Sene kaybımda tamamen FF dolu bir sene. Yani 2 dönem boyunca full FF neredeyse. Geçtiğim 3 veya 4 ders vardı. 2 veya 3 ders vardı dönem boyunca. Yani çok büyük sıkıntı değil. Tabii ki de önemli ortalamanız ama ben mimarlık okuduğum için bu benim düşüncem. Ortalamanın çok da bir önemi yoktu benim için. Çünkü mimarlık zaten zor bir bölüm. Hani biz dönem başında derse 40 kişi giriyoruz. Dersten 20 kişi, 25 kişi anca geçiyor. Hani ucu ucuna geçiyor. Şimdi onayımı aldım. Bundan sonraki süreç ne olacak? Onayımı aldıktan sonra arkadaşlar pasaportum geldi. Pasaportuma vizem basılı bir şekilde geldi. 3 Salı günü girdim. Cuma günü ben vizemi teslim aldım. Vizeli pasaportumu teslim aldım. Levent İstanbul şubesinden alıyorsunuz bu arada. Yani Ankara'dan da alabilirsiniz. Onu seçiyorsunuz başta ama İstanbul için Levent PTT şubesine bizzat gidip kimliğinizi göstererek almanız gerekiyor. Sonrasında ben uçak biletimi aldım. 17 Haziran'da İstanbul'dan Chicago'ya gidiyorum. 5 Ekim'de de New York'tan İstanbul'a geri dönüş şeklinde aldım. Kafamdaki plan ne? 23 Eylül'e kadar çalışıp 23 Eylül'de artık travel'a çıkmayı düşünüyorum. Çünkü birazcık gezmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok para odaklı gittiğim bir program olduğunu söyleyemem. Biraz daha ben travel için hani kazandığımı travel'da harcayayım, üstüme başıma bir şeyler alayım. İşte teknolojik aletler her gencin hayali, Türkiye'deyiz.
Bu amaçla gidiyorum. O yüzden hani cebimde belli bir miktar parayla dönme gibi bir hevesim açıkçası çok da yok. Hani tabii ki de parayla dönmek herkes ister ama hani programımın parası çıksın, uçak masrafım çıksın, bir iki bir şey alayım bana yeter kafasındayım ben. Bu şekilde travel için de ne planladım bundan da bahsedeyim. Kafamdaki plan arkadaşlar, Chicago'dan New York'a, New York'tan hop doğu yakasına aşağıya kadar Miami'ye kadar gezmek. Sonrasında uçakla Los Angeles, Los Angeles'tan da tekrardan aşağı doğru inip oradan Las Vegas, sonrasında New York'a dönüş şeklinde planladım kafamda. Ama tabii ki de ne olur ne olmaz hiçbir şekilde bilmiyoruz. Çünkü sonuç olarak Amerika büyük yer. Belki Las Vegas'a gideceğim, beğeneceğim. 2-3 gün fazladan kalacağım. Ondan sonra geçeceğim. Bu yüzden bilmiyorum. Süreç bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Her birine cevap vermek çalışıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Artık bundan sonra büyük ihtimalle Amerika'ya kadar ufak ufak videolar çekerim yine. Hani süreçte yeni bir güncelleme bir şey olursa. Ama bunun haricinde artık asıl videolar Haziran ayından itibaren başlayacağını düşünüyorum. Bu şekilde umarım hepiniz bu kağıdı elinize alırsınız. Pasaportunuza vizeniz basılı bir şekilde geri alırsınız. Yani çok heyecanlı bir süreç dediğim gibi ama rahat olun. Emin olun rahatsanız ve İngilizceniz yeterli seviyedeyse almamak için hiçbir sebebiniz yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.